İlk önce şeyi sorayım. Çoğu girişimciye bunu sormaya çalışıyorum. Neden girişimci oldun ve özellikle neden oyun girişimcisi oldun?
Aslında çok net ve güzel bir soru benim için. Girişimcilik hep benim hayatımda olan bir şeydi herhalde. Yani bu birazcık şey gibi oluyor yani girişimcilik kanımda var. İlk ortaokuldan beri yeni bir şeyler, bir, bir tık daha ötesi. Yani mesela yeni bir aldığın üründe bile eksiği fark edip ya keşke şöyle olsaymış, daha güzel olurmuş deyip sonra acaba ama ben bunu kendim yapsam ne katardım deyip bir şekilde götürüyorsun. Sonra üniversite yıllarımdayken oyun sektörüyle tanıştım. Aslında ben bunu daha çok böyle eğlence sektörü gibi tanımlıyordum. Ama tabii bir de işin business kısmı var. Business kısmıyla tanıştım orada. Sonra oyunları daha önceden çok sevdiğim için ve onları da aynı şekilde ürün olarak düşününce ben bu oyunu yapsaydım nasıl yapardım? Şöyle yapardım, bunları değişik yapardım şeklinde düşündüğüm için biraz daha yatkın olduğum bir şeydi. Üniversitede de oyun sektörüyle tanışınca öyle bir bağlantı kurdum ve devam ettim.
Yani aslında sen oyun sektörünü illa oyun yapacağım diye değil, oyun sektöründe tecrüben olduğu için. Ya başka bir şeye denk gelseydin belki orada acaba bunu daha iyi nasıl yaparım diye oraya mı giderdin o zaman?
Yani aslında daha öncesinde Arduino ile birkaç bir şey yapmıştım. Ee, güneş paneli kullanarak işte elektrikli uzaktan kumandalı araç falan yapmıştım. TÜBİTAK yarışmalarına falan katılmıştım. Aslında yazılımla, donanımla bağlantılı her bir şeyde e, iş yapabilirdim ama oyun sektörü biraz daha ilgimi çekti açıkçası.
Okey, oyun sektörü biraz daha tabii daha riskli. Belki başta onu bilmediğinden de olabilir.
Ee, aslında baştan beri riskini biliyordum.
<laughs>
Yani bizim üniversitede e, Gazihan hocamız vardı. Gazihan Alankuş. Buradan da selam söyleyeyim hocama. Bizi bilgilendirmişti birçok konuda. Yani donanımlı bir şekilde mezun olduk aslında. E, sektördeki artıları eksileri daha çok bilerek mezun olduk. Ondan sonraki aşamalar biraz daha riski sevmekle alakalıydı yani.
Ee, ya zaten şey ben bunu e, bilerek önüme gelen her girişimciye sormaya çalışıyorum. Çünkü yüzde doksan aldığım cevap yani ben hep zaten kendi işimi istiyordum. Hep bir şey denemek istiyordum. Hani böyle bir içten gelen sanki genetik bir şeymiş gibi, dürtüymüş gibi.
Aynen.
Genelde öyle çıkıyor. Yani oyun olmasa başka bir şey olurdu muhtemelen belki de senin için.
Kesinlikle. Ya benim şey vardı, e, hani kendi girişimimi devam ettirmeyi çok istiyorum sürekli olarak. Ama e, arada bazen eksiklerimi de görüyorum. Şimdi sektör içerisinde sadece kendi girişimimden devam edeyim dediğin zaman e, bazı noktalarda eksiklerin olabiliyor. Ben de bu yüzden araya bir şirket sıkıştırdım. Orada da bir süre çalıştım. E, orada da yine yönetici pozisyonunda gibiydim ama biraz daha hem kalabalık ekiple bu işler nasıl yürüyor hem şirket içerisinde nasıl oluyor. Bunu anlamanın avantajını gördüm şimdi. Yeni kur- kuracağım e, girişimimde bunlara çok daha dikkat edebileceğim bu sayede.
Okey, süper. O zaman ikinci soru tam aslında bununla da biraz alakalı olacaktı. Şimdi sen kendin oyun yaparak tek başına ya da iki üç kaç kişiydiniz ilk Zoomzo'da ortak?
İki kişilik ilk.
Ee, iki kişi oyun yaparak orada bir başarı elde ettiniz o klasmanda.
Hı hı.
Sonra sen e, bir iki tane ayrı şi- daha kalabalık ekibe de yönetici olarak katıldın. Onu da gördün.
Hı hı.
Yani tabii hyper casual'ı ayırıyoruz. Hepsi hyper casual'dı değil mi senin şey alan?
E, Aslında son dönemde e, hibrite kaymış oyunlardı.
Hmm.
Tam hyper casual değil, hyper casual'ın bir tık üstü denebilir.
Yarım. Tamam, okey.
Casual da değil, hyper da değil, ikisinin arası gibi.
O güzel, daha da güzel. Yani e, onu da yaşadım, bunu da yaşadın. Küçük ekip, büyük ekip. Böyle bütün tecrüben içerisinde işte kaç yıl içerisinde yaşadığın en büyük zorluk neydi ve de nasıl aştınız?
Yaşadığım en büyük zorluk insanları bir arada çalıştırmaktı ya da insanlarla birlikte bir arada çalışmaktı. Yani ben e, küçük ekiplerdeyken bu sıkıntıyı çok fazla yaşamıyordum ama ekip sayısı biraz daha artınca doğru insanla doğru iletişimi kurmak çok önemli oluyor. Mesela şey gibi değil, yani şirketin ne kadar kültürü olursa olsun, kuralları olursa olsun sonuçta her insan farklı ve bazı insanlara farklı şekilde farklı yöntemlerle iletişim kurman gerekiyor. En çok zorluğu o yönde çektim. Onu da yönetimle alakalı kişilerle sürekli irtibat kurup e, bu burada böyle bir durum var. Sence ne yapmam gerekiyor? Ya da işte sen sen de yöneticisin mesela. Seni arayıp diyorum ki abi şöyle bir durumla karşılaştım ve ben böyle bir tepki verdim. Ne yapmam lazım? Sence doğru mu yapıyorum diye sürekli akıl alışverişinde bulunuyordum. O şekilde çözdüm.
Peki sence şey var mı? Bunu sadece laf lafı açtığı için soruyorum. Ee, yani kendi tecrübemi söyleyeyim ya da bazı standart olaylar var. Kişiler değişse de, kavramlar değişse de aslında aynı gelişmeler benzer şekilde tepki vermek gerekiyor. Bazı şeyler var ki istisnai, kişiye göre davranmak gerekiyor. Yani sence bu doğru bir tespit mi benim için yaptığım?
Bence bu doğru bir tespit abi. Mesela oyun sektörüyle ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Eğer sektörde uzun süredir varsanız ya da bazı kişileri tanıyorsanız şey değil yani insanların sizi gördüğü zaman ha bu çocuk evet oyun yapıyordu diye hatırlaması bile yeterli. Sektörde bulunan herhangi bir kişiyle iletişim kurup sohbet edebiliyorsunuz. En güzel yolu bu. Yani ben kendi komünitem içerisinde olduğu için böyle biliyorum. Belki e, sizin sektörünüzde de aynı şekilde ilerliyordur durum. Ama oyun sektöründe en hoşuma giden kısım bu. Yani çok e, başarılı işler yapmış stüdyolarla da çok rahat iletişim kurup onlardan bilgi alabiliyorsunuz ya da sorularınızı sorabiliyorsunuz. Bu biraz daha hem sektörün genişlemesi için, büyümesi için avantajlı bir durum oluyor. Hem de sizi rahatlatıyor aslında. Aynı durumda konuştuğunuz insanlardan aldığınız bilgiyle aslında sürekli kendinizi geliştirebiliyorsunuz yani o konuda. <clears throat> Ben de bu yönetim konularında daha çok e, iyi bildiğini düşündüğüm insanlara sorarak ilerliyordum. Aynı cevapları onlar da veriyordu. Mesela şirket içerisinde bazı kurallar olmalı, bazı kişilere e, o şekilde cevap vermelisin. Ama evet istisnai durumlar da var. İstisnai durumlarda da spesifik olarak o kişiyle ilgili farklı bir yöntem seçmen gerekiyor bazen.
Orada yani sadece hani benim şahsi deneyimim işte bir prensiplerin olursa, prensipler üzerine kurallar olursa hani kural herkese uygulanmayabilir yüzde doksan uygulanmalıdır. Ama kural prensibe dayalıysa prensip herkese uygulanmalıdır.
Hı
Ben biraz öyle düşünüyorum. Yani o prensipten çıkmamalı.
hı.
Ee, ama prensip üzerine oturttuğun kurallar kişiye göre esneyebilir ya da kayabilir gibi geliyor bana. Ama o prensip herkese aynı olması lazım yani. Hani atıyorum o neyse o prensipler.
Doğru, aynen. Ona katılıyorum.
Yani güzel güzel. Hakikaten e, geçen bir önceki bölümde işte Zoom görüşmesi yaptığımız Umut Genç de e, çok teknik birisiydi. Ben de ona sormuştum işte bir C E O olmak için, yönetici olmak için ne lazım diye. Yani teknik olmanın avantajı olmuş mu, oldu mu sana diye sormuştum. O da direkt sosyal olmak demişti. <laughs> Sen de diyorsun ki ya yaşadığım en büyük problem hep buydu diyorsun. <laughs> Aslında ekibi yönetmek tamamen sosyal bir beceri gibi gözüküyor yani.
Aynen.
Herkesin cevabı aynı.
Kesinlikle. Zaten bir de şey var. Yani teknik kısma hakim olduğun için yani oradaki problemleri çözebiliyorsun aslında.
Hmm.
Ama bunu birazcık sosyal bir ortamda yaptığın zaman işler karışabiliyor.
Bir de yazılım ya hani herkesin yani bazı şey, bazen sorunu çözmenin üç farklı yolu oluyor. Orada egolar devreye giriyor. Benim yolumu yapalım falan diye hemen tartışmalar falan <laughs> işler karışıyor.
Ben mesela şey yapıyordum. Normalde bizim oyunu hazırlarken benim oradaki görevim oyunun e, ideation kısmından, yani düşünce kısmından sonuna kadar, end product'a kadar olan yön, durumu yönetmekti. Ben şimdi bir tane game design document hazırlıyorum. Bu game design document'ın içerisinde işte oyun nasıl olmalı bunu açıklıyorum. Ama developer background olduğum için şimdi bazı noktalarda şey düşünüyordum. Ya bu adam bunu yapacak da acaba nasıl yapacak? Keşke şöyle yapsa.
Hmm.
Ondan sonra o parçayı ekliyorum oraya. Diyorum ki ya böyle bir yöntem var. İstersen yap.
Yapsan güzel olur.
Yani yaparsan güzel olur.
<laughs>
Ondan sonra bırakıyorum, devam ediyorum. Sonra proje bitiyor. Hemen açıp ona bakıyorum. Orayı yapmışım yapmamışım falan diye böyle.
Ama yapacak bir şey yok. Evet, developer'da kendi kararı.
Öyle.
O zaman üçüncü sorumu sorayım. Şimdi iyi de kötüyü de gördüğünü varsayarak soruyorum bunu. Bir sürü, tabii şimdi oyun da biliyorsun gençlerin çok girmek istediği bir alan. Oyun yapmak isteyen girişimci veya yazılımcı oyun ekiplerinde çalışmak isteyecek. Tasarımcı da olabilir. Kişiler için tavsiyen ne olur? Yolun başındakiler için.
Evet, yani şu an şartlar biraz daha zor. Ee, o yüzden biraz dolu girmek gerekiyor. Şu an eğer sektöre dahil olmak istiyorlarsa, eğer kendi bildikleri kadarıyla, yani ben daha yeni başlayacağım, junior'ım gibi düşünüyorlarsa biraz daha zorlu bir süreç olabilir onlar için. O yüzden mesela yazılımcıysa güzel bir structure bilgisi gerekiyor ve en azından iki üç tane doğru oyun yapmak ya da benzer oyunu yapmak değil artık da hani içine bir şeyler daha kattım ben. X oyunu vardı. X oyunun içine bir şeyler daha kattım ve daha iyisini yaptım gibi bir projeyle öne çıkmak gerekiyor belki. Designerlar zaten e, artık hyper casual oyunlar değil de daha casual'a biraz daha kaymaya başladı.
Kayıyorlar.
Öyle olması gerekiyor çünkü. Sektör şu anda bir daralmada, oyun sektörü. Ama aynı şekilde de tersine bir şekilde yine büyüyecek benim gözlemlediğim.
İyi gün gelecek yani.
Bundan bir sene sonra belki hyper casual olmayacak, bir başka bir janra daha olacak. Gerçi yani hyper casual da janra değil aslında ama e, business yöntemi. O orası birazcık karmaşık yani aslında bunu bir, bir buçuk iki saat falan konuşmamız lazım detaylı bir şey.
Onun ben de farkındayım, o yüzden bilerek tutuyorum kendimi yani böyle sormamaya çalışıyorum.
<laughs> Evet,
Çünkü çok da hani format gereği videoyu uzatmamak da lazım ama evet ya Hyper Casual'ın oyundan bağımsız bir business modeli olduğunu ben de arkadaşlardan biliyorum.
evet, evet.
Yani özetlemek gerekirse e, eğer şu anda e, bu sektöre dahil olmak istiyorlarsa daha fazla donanımla girmeleri gerekiyor eskiye nazaran. Eskiden hyper casual devam ederken şirketlerin paraya ulaşımı da daha rahattı ve ne kadar fazla developer varsa o kadar fazla para kazanıyorlardı. Ama şu anda developer'ın kalitesi kazandıkları parayı çok etkiliyor. Onun için ilk baktıkları şey kalite. Zaten ilanlara bakarsanız junior ilanı kalmadı gibi bir şey.
Ben de tam bunu bunu bağlayacaktım. Şimdi sen böyle söyleyince bizim videolara gelen nihayet izleyicilerimiz var. <laughs> Videolara gelen yorumlarda böyle anladığım kadarıyla gençlerin en büyük isyanı bu. Hani kimse junior aramıyor.
Hı hı.
İşte üç yıl tecrübeli junior, bu nasıl bir ilandır falan diye böyle isyanlar var. Peki ne yapacaklar o zaman bu gençler?
Yani kendi oyunlarını yapıp hep daha iyisini yapmayı hedefleyerek oyun yapacaklar. Yani ya bir bir kere zaten structure bilmeleri gerekiyor her türlü. Yani modüler bir şekilde kod yazmaları lazım. Eskisi gibi hadi tek class'ın içerisinde bütün kodu yazdım, oynattım, bas, play bastım, oynadım gibi oyun çok zor artık. Biraz daha bilgiyi doğru kullanan oyunlar ve kesinlikle Git repolarını <laughs> paylaşsınlar mümkünse C V'lerinde. Görelim yani daha önceden ne yapmışlar, ne etmişler. Hep bir şeylerin üzerine katarak sadece kendi oyunlarını yapacaklar ama o bir iki aylık belki üç aylık sürede gerekiyorsa hiçbir yerden para kazanmadan kapanıp kesinlikle buna odaklı bir şekilde çalışmaları lazım. Eğer ben bir junior'sam ve iş arıyorsam, bu sektöre girmek istiyorsam şu an fazla emek vermem gerekiyor.
Peki diplomanın falan önemi var mı sizin oyun sektöründe sence? Yoksa Git reposu yaptığı işler yeterli mi?
Bence o birazcık başvurduğun şirkete bağlı. Bazı şirketlerin yapısı gereği onlar hani başvur şey mezun oldukları üniversitelere bakıyorlar. Ama bazı şirketler için hiç önemli bir şey değil. Senin yaptığın iş güzelse hiçbir problem olmuyor. Onu da genelde şirketlerin LinkedIn sayfalarına bakıp çalışanlarına bakabilirler.
An- anlayabilirim. <laughs> Ama şey değil mi? Junior'lar için sonuçta yok, aynı hesap, evet doğru. Junior için de aynı şey geçerli. Doğru. Senior için de.
Evet.
Hani bir, atıyorum beş yıl on yıl tecrübesi olan birinin zaten artık diplomasını sorgulamazsın o saatten sonra da. Birinci yılında evet elli elli bana göre. Okey, süper. Yani çok teşekkür ederim. Yani vakit ayırdığın için biraz hatta uzattık bile, benim kafama göre konu güzel yerlere geldi.
Ederim.